Merhaba arkadaşlar. Burada Jurassic World Rebirth yazıyorum. Hala dur. YouTube'dan yazıyorum. Tamam. Jurassic World. İşte burada. Yok, dördüncü değil. Rebirth. Tamam, oldu. Şuna bak ya. Ha bak. Bu Distortus Rex. Hala dinozorlar. Distortus Rex. Bu dinozorlar. Bak, hala duruyor böyle. Bu dinozorun T-Rex. Kuyruğuna bak. Başını, kafasını sallanıyor. Ve de batırayasın koşuyoruz. Bak şöyle buluyor. Bu dinozor eskisi Keyasteri. Başını sallanıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor böyle. T-Rex bak. Bu ne lan? Agulops. En sevdiği Agulops dinozor. Google'dan yazıyorum. Agulops. Tamam bu. Bu bak Agulops. Jurassic World Rebirth. Dön. Buna bak şöyle. Bu dinozor yeni bir şey. Şuna bak. Bu Jurassic World değil. Bu da. Bu şöyle dinozorun. Baksanıza. Bu dinozor çok çok şirin. Dinozorlar son günü yok. Şirinliğine bak bunun. Ne şirin ya.
Şuna bak. Şuna bak. Çok şirin. Ben bayıldım o dinozoru. Tamam. Bu. Evet. Dinozorun Ankylosaur. Şimdi Spinosaur yazacağız. Bu sesine bak. Jurassic World Rebirth. Nerede? Burada. Bu eski, bu yeni, bu yeni. Kuyruğuna bak. Şöyle bu dinozorun. Evet, bu Spinosaur. Şuna bak. Çok şirin. Eğer Spinosaur olaydı çok büyük. Dişlerine bak. Çok çok pis dişleri var. Titanosaur. Titan. Evet, bu. Titanosaur, bunu bulduk. O zaman bu Jurassic World Rebirth'te olar. Baksanıza. Bu Godzilla'lı hem de. Bu Jurassic World'da bu Godzilla'lı. Şuna bak. <clears throat> Şuna bak ya. Var.
Uzun uzun boğazı var hem de. Uzun boğazı. Aa, bu dinozor ne? Bu dinozor ne? No ok. Yok, o Jurassic World Rebirth'te olmaz. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.